Ne sığar ki cihan, bu cihana sığmaz. Sessiz suçsuz cevher benim, bir mekana sığmaz.
Leo Star, aslan kardeşim. Geç gelebildiğim tek yerde biraz geç geleyim dedim.
Sığar ki cihan, bu cihana sığmaz.
Nasıl olmuş arkadaşlar gömlek?
Sessiz suçsuz cevher benim, bir mekana sığmaz.
Arkadaşlar, arkadaşlar, selamun aleyküm.
Turn the fucking bass up.
Hayata bir kere geliyoruz. Hadi başlayalım. <laughs> Kimler şu anda meyhanede rakı balık yapıyorsa, gece kulübünde manitalarla eğleniyorsa haram ediyorum lan. Her gece buradayız, her gece. Olmamış yazmayın.
Turn the fucking bass up.
Farkında mısınız? Yayınlara on iki yirmi geçeden sonra artık geliyor bir grup. Fark ettiniz mi? Ben bir hafta ara verdikten sonra. İlk üç dakika on dakika kimse yok. onuncu dakikadan sonra bir gelmeye başlıyorlar. Niye öyle oldu? onuncu dakikadan sonra böyle bir on beşinci dakikadan bir sonra yayın yapmadığımı mı düşünüyor insanlar acaba? Fark ettiniz mi bunu? Bugün son yayın. Niye? <laughs> <laughs> Niye? Niye lan niye? Alkol içerek izlemeyin beni ne olursunuz. Hazırsanız başlıyorum. Hepinizi çok seviyorum. Enerjim çok yerinde. Of, kim lan o? Kim lan o? Kedi aşkına. Teşekkür ederim. Balıkları salalım. Balıkları salalım.
Geceleri yavru kurtlar değil,
Yavru kurtlar değil, avcı kurtlar gezer.
avcı kurtlar gezer.
Biliyorsunuz Allah kahretmesin. Merhabalar.
Niye bana yayın şeyi attın?
Nasıl yani?
Sen benim arkadaşımsın bir senedir. İlk defa bana yayın isteği attın.
E niye azarlıyorsun beni?
Onu da yanlışlıkla yaptın.
Oğlum seni dört çocuğunla ortada bırakmışım gibi niye azar kayıyorsun bana?
Onur Bey kusura bakmayın ama yani siz yaptınız.
E tamam, ben nereden bileyim ya, tesadüf olmuştur yani.
Ama yanlışlıkla aldın, bir de ay Allah yaptın.
Ne yapayım bilmiyorum ki şu an.
Onur abi yaptın mı yapmadın mı?
Abi mi?
Abi.
Ne abisi lan? Sen kaçlısın?
Abi ben yirmi üç yaşındayım.
Kocan nerede?
Kocam dışarıda.
Ne yapıyor kocan dışarıda bu saatte? Bıkmış demek ki senin çenenden.
Nerede? Şey, fut ama benim, benim
Kocana azar kayamıyorsun, bana azar kayıyorsun.
bağırma bana.
Evet. Nerede işin bu saatte?
Futbolcu kulüpte şu an.
Kesin öyledir. <laughs> Benim kuzenim de futbolcu, öyle diyor hep. <laughs> Kesin öyledir. Bütün Denizli Spor gangbang. <laughs> Futbolcu hangi takımda oynuyor?
Onur abi. Benim Onur abi bir saniye benim aklımla oynama, tamam mı?
Hangi takımda oynuyor?
Kartal Spor'da.
Of, kesin bir de İstanbul içi.
Ne diyorsun ya?
<laughs> Hangi mevki lan kocan? Hangi mevki?
Şey.
Nerede? Allah seni kahretmesin. Gel P K atayım seninle bir gel. Allah cezanı vermesin. Puh, Allah ceza.
Şeyin önünde.
Kocanın adı ne lan?
Bülent.
Bülent mi? Ha, soyadı ne?
Bak.
Tamam, çok güzel. Ay ne kadar güzel. Ne kadar iğrenç bir ilişkiniz var be.
Seni, seni, stoper. Stoper. Benim kocam stoper.
Stoper mi? Deniz sağ ol. Arkadaşlar Kartal Spor'da defans var mı Bülent diye bakar mısınız?
Defans. Var tabii, kaptan, kaptan.
Defans var mı Kartal Spor'da stoper?
Kaptan benim kocam, kaptan.
Kedi aşkına sağ olun. Kaptan mı?
Evet.
Ara lan kocanı, nerede telefonuna? İkinci telefonun vardır kesin senin, ara.
İkinci telefonum yok. iPad'im var. iPad'den arayabilir miyim?
Tamam, ara iPad'den ara kocanı. Büşra Hanım sağ olun.
Arıyorum.
Senin kocan, senin kocan şu anda futbolcu takım arkadaşıyla beraber vallahi bir şey yapmıyorsa ben adam değilim.
Arıyorum. Görüntülü arıyorum. Görüntülü arıyorum.
Ara lan.
Değilse de.
Tamam. Tamam.
Tamam.
Kaleci mi kocası? Kaleci mi arkadaşlar? Bülent Tekin mi? Kaleci mi?
Evet, Bülent Tekin. Evet.
Kaleciymiş on kocan.
Ne kalecisi lan benim kocam?
Lan ne var? Ne? Kaleci olsa ne olur?
Kaleci değil.
Kalecilik kötü bir şey mi?
Stoper benim kocam. Kaptan.
İyi tamam, aç bakayım kocanı. <laughs> Allah Allah. Tamam, kaleci değilmiş.
Arıyorum görüntülü, bekle.
Niye açmıyor telefonu kocan? He?
Niye açmıyorsun?
Atak mı? Atak mı karşılıyor? He? Ne oluyor? Kocası atak karşılıyor arkadaşlar. Kocası gelen akınları karşılıyor şu anda. Göğsünde yumuşatıyor forvet oyuncularını.
Al. Aşkım. Aşkım. Etrafı gösterir misin aşkım?
Kartal gol gol gol. Kartal gol gol gol. Kartal gol gol gol. Arkadaşlar iki katı. Açtı mı?
Açtı.
Yapma el kol hareketi. Niye geç açtın Bülent?
Açtı.
Bülent neden geç açtın?
Geç açar, erken açar. Sana ne?
Umut Mehter teşekkür ederim. Bülent Allah sabır versin kardeşim. Allah sabır versin Bülent.
Beyefendi, benim benim kocam hakkında düzgün konuş.
Oğlum ne beyefendiyim ne şeyim lan, çakırım ben. Kocana bir şey mi dedim? Kocana Allah sabır versin dedim.
Beyefendi, bana bak.
İnşallah beş yer Kartalspor bu hafta. Kimle oynuyorsa.
Yemez, yemez. Bu hafta maç yok çünkü.
İnşallah beş yer.
Maç yok ki bu hafta.
İnşallah o kocan sarı kart görür, kırmızı kart görür inşallah.
Benim kocam şu an sakat, göremez.
Allah seni kahretsin, iki katı lan. <laughs>
Aslandan kurban olmaz.
Oo aslan avcısı. Aslan avcısı Beton. Teşekkür ederim. Umut Mehter hoş geldiniz abi. Sağ olun. Abi hiç gerek yok. Teşekkür ederim. Al, almış kadar oldum. Bayramdan sağ olun. Beton aslan avcısı. Kedi, kedi çok hediye attı bana. Kedi aşkına baylondan. Kediniz var mı Bersu evde?
Yok.
Vallahi almıyor mu kocan?
Almıyor.
Daymot. Çok teşekkür ederim Daymot. Of unicorn attı Daymot'a bak. Oslo'ndayım. Kocanın ben bakacağım profiline. Kaç maça çıktı bugüne kadar?
Onur Bey, terbiyesiz terbiyesiz konuşma.
Allah seni kahretmesin. Kur'an-ı Kerim çarpsın, resmi maçta ismini sordum.
Kocamın adını ağzına alma Onur Bey.
Gerçekten benim adım çıkmış arkadaşlar. Kaç maça çıktı kocası diyorum.
Benim benim beyim gayet namuslu. Gider maçını oynar.
Bir şey dedim mi sana? Ne zaman senin kocan milli oldu diye mi sordum?
Benim maçını oynar kocam.
Kaç maça çıktı diye soruyorum.
Kocam maçını oynar, evine gelir.
Kocan maçı dışarıda oynayıp evine geliyor. Sen git bunu düşün.
Ne diyorsun sen be?
Ne kocan maçı oynar eve gelir diyorsun.
Onur Bey, şu an beni var ya, yuvamı yıkacaksın sen benim bu akşam.
Kaç yaşında kocan?
yirmi altı.
Oho. <laughs> Nasıl kandırdın lan futbolcu adamı? <laughs> Nasıl kandırdın?
<laughs> O beni kandırdı.
Bu tipinle.
Onur abi o beni kandırdı.
Vay anasını ya. Ne zamandır evlisiniz?
Evli. Aç benim için aç.
Ban yemeyeceğim lan. Ne olursa olsun ban yemeyeceğim. Ne yaparsanız yapın ban yemeyeceğim. Şaka mı yapıyorsun? Evli değil misin gerçekten?
Sana ne ya? Ya sana ne ya? Evliyim değilim.
Ne anlatıyorsun oğlum sen?
Kalben evliyim.
Sen ne anlatıyorsun lan P K'nın başından beri?
<laughs>
He?
Kalben evliyim.
Değil misin evli?
Evliyim.
Arkadaşlar hepinizden özür diliyorum. Hepinizden çok özür diliyorum. Ban yiyeceksem de yiyeyim. Yedek hesaba geçelim hep beraber. Zor tutuyorum kendimi. Gerçekten ban yiyeceksem de yiyeyim. Boş verin. Bu P K'yı atmamışım gibi düşünelim. Bu P K'yı atma. Bak böyle bile, bak şu anki haliyle bile nasıl yorucu. Görüyor musunuz? Evlenirim lan o seninle. Şu anki haliyle bile. Bundan sonra siz yazın ben yayını alayım, tamam mı? Siz yazın ben yayını alayım. Defol lan! Defol! Gerçekten buranın en normal adamı benim ya. Bakın yemin ederim buranın en normal adamı benim arkadaşlar. Vallahi billahi bak. Benim. Allah canımı alsın. Yani inanılmaz bir şey ya. Vallahi başım ağrıdı ya. Çok teşekkür ederim hediye atan herkese. Gerçekten Beton Bey, Beton abi, Deymot sağ olun. Efendime söyleyeyim. Kedi, kedi, kedi vardı bir tane. Nerede o? Aslan Avcısı. Çok teşekkür ederim. Aslan Avcısı. Aslan Avcısı da büyük yargıç ha. Bu arada. Aslan Bey var ya, Aslan Bey. O da büyük yargıç, bu da Aslan Avcısı. on iki on geçe geliyorlar, görüyor musun? İzleyicilerim de geç geliyor artık. <laughs> İzleyicilerim de benim gibi geç geliyor. Aslan seyircim be. Beton! Lan beton diye şey var. Beton hoş geldin. Beton sen misin? İlahi Ali'yi bulursam gireceğim tabii ki. İlahi Ali artık yayınımın bir parçası oldu. Şurada bir tane daha güzel bir kız alıp devam edeyim.
Güzel.
Şu an çok heyecanlandım şu anda.
Güzel. Niye?
Merhaba. Ay ne bileyim birden P K atınca böyle.
Ben sizden daha çok heyecanlandım. İşte bakın arkadaşlar, gözü lens değil bu kızın.
Gel. Evet.
Her türlü anlarım. Bu kızın gözü lens değil. Biraz biraz suratı böyle hafif botoks yapılmış gibi şişmiş herhalde. Biraz geceleri patates cipsi yiyor. Ama gözü lens değil asla.
Saçmalama, kendine gel. Yavaş bir dur bismillah.
Hayır, bugüne kadar bütün gözü lensli kızlar tarafından kandırıldım o yüzden. Seninki lens değil.
Ha yok, lens değil çok şükür.
Değil mi? Doğru.
Aynen aynen lens değil. Ne haber?
Kahve mi? Kahve mi içiyorsunuz?
Kahve içiyorum.
İçin. Kimsesiz teşekkür ederim. Kimsesiz. İçin için. Fondip. Hadi fondip.
<laughs> Ay tabii canım.
Hadi fondip yap.
Saçmalama, kendine gel. Atayım mı?
Fondip yap. Bir şey yok. Allah, Fatih abi teşekkür ederim. Sağ olun. Oh. Buradayım.
Oh evet.
Kahve içiyorum. Hilal Hanım sizinle ilk defa mı yapıyoruz yayın?
Evet, ilk defa yayın yapıyoruz. Ne haber Onur, nasılsın?
Seni hiç alakadar etmez. <clears throat> Şey, pardon.
Gel.
E, hediye attı birisi. İyiyim, sen nasılsın?
İyi vallahi, ben de ne yapayım? Ben daha yeniyim burada ya. Yeni yeni böyle.
Nasıl yenisin?
Vallahi yeniyim ya. Bir hafta falan oldu böyle ara ara yayın.
İlahici Ali ile mi aranızda bir muhabbet var?
Kimle?
İlahici Ali.
Ay sorma ya. Ben onu diğer platformdan tanıyorum. Bizim Miko'da falan vardı.
Evet.
Oradan tanıyoruz onu.
Evet. Sen oradan mısın?
Oradayım ha ha.
Evet.
Orada takılıyorum işte. Öyle evet, o kadar <laughs> yani.
İlahici Ali sana mı aşık?
Saçmalama ya. Allah aşkına otuz beş
İlahici Ali'nin manitası dikkat et yazdılar.
Oğlum otuz beş yaşında kadınım, ne alakası var?
Ne?
Ne ne?
Sen otuz beş misin?
Evet otuz beş yaşındayım. Ne alakası var?
Oo, hiç göstermiyorsun.
Gösteriyorum ya.
Vallahi göstermiyorsun. İkimiz de milfiz. Ben de otuz ikiyim. Vay anasını ya.
Ay
Ay maşallah be. Maşallah otuz beşe bak. Görüyor musunuz arkadaşlar otuz beşi?
evet.
Vay anasını ya. Bak iki katı var biliyor musun burada iki katını?
He burada böyle bir şey atınca iki katı falan filan olur.
Abi iki katını gösterebilir miyiz?
E bizde kimse yok. Bir şey söyleyeceğim. Ne bu ya? O iki katı iki katı.
Oğlum bu nasıl otuz beş lan? Filtre mi var acaba? yirmide nasıldır acaba bu? Fatih! <laughs> Kimsesiz. Dayım kırk altı. Abi balıkları salın.
Talha Mert. <laughs> Fatih, Talha Mert, kimsesiz, kedi aşkına, Caner Can İşcan. Teşekkür ederim dayım kırk altı, sağ olun. Hiç göstermiyorsunuz Hilal Hanım.
Benim sesimi mi kıstı?
Hiç göstermiyorsunuz yaşınızı.
Aa, teşekkür ediyorum, sağ olasın.
Fıstık gibisin maşallah. Milf. Çok güzelsin maşallah.
Teşekkür ederim. Senin güzel görüşün.
Ne yaptın? Spor mu yaptın?
Yo, yapmadım aslında. Gayri ihtiyar normal takılıyorum yani.
Genetiğin mi böyle?
Ha, genetiğim böyle kanımızda var.
Ben de Karadenizlisin galiba.
Sakaryalıyım, yarı Karadenizli sayılır.
Hiç alakası yokmuş, Allah kahretsin. Ben de otuz iki gösteriyor muyum? Doğru söyle.
Yo, sen de çok genç gösteriyorsun biliyor musun? Çok gerçekten minik yani gösteriyorsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Yani boydan görmedim.
Ne gösteriyorum? Minik mi?
Minik gösteriyorsun.
Ne miniği lan? Tövbe estağfurullah. Minik falan göstermiyorum. Ne miniği?
Estağfurullah ya, başka organına laf atmadım.
Aslında bak şimdi herkes minik olup yazacak ya. Ne miniği ya?
Organı
Minik falan göster böyle mi söylenir? Yaşın küçük gösteriyor denir. Genç duruyorsun denir. Minik böyle yapıyorsun bir de elinle. Minik gösteriyor diye. Herkes şimdi yanlış anlayacak. Minik yazıyor bak.
bir şey söyleyeceğim. Organına laf atmadım.
Minik değil ya.
Ya bir şey söyleyeceğim. Sakin olsana. Laf atmadım. Bilemeyiz ne durumda olduğunu yani. Anladın mı? Ben sadece genel olarak minik gösteriyorsun dedim.
Kedi, kedi aşkına sağ olun. Keşke minik demeseydim.
Genel olarak minik gösteriyorsun dedim. Ya bir
Minik yazan herkes sessiz alın abi. Minik yazan herkes sessiz alın. Hem minik hem minik anasını satayım. Sağ ol. Minik yazanı sessiz al. İstanbul'da mısın Hilal?
Sakarya'dayım.
İstanbul'a geliyor musun?
Tabii tabii geliyorum. Feriköy'de evim var.
Ne zaman?
Yani genelde hafta sonu Feriköy'de.
Nerede? Lan ben orada doğdum büyüdüm. Anam babam orada.
<laughs> Şaka yapıyorum.
Kur'an çarpsın. Nerede? İSKİ'nin orada mı?
<laughs>
Yemin et. Lan ben seni nasıl... Ne zaman hiç görmedim ben seni lan. Feriköy'ün neresi lan? Hiç görmedim ben seni. Ulan sen bütün otuz sene orada otur otur kızı burada bul.
Çok da
Görüyor musun? Allah kahretsin. <laughs> E ben şimdi seni Feriköy'de gezdirmez miyim? Ben şimdi sana Feriköy turu attırmaz mıyım? Hilal. Ne?
Ay ne olur peşimden koş olur.
Koşacağım. <laughs> Koşacağım ben seni. Var mı manitan?
Ha, yok.
Tamam çok güzel. Sen Feriköy'e gel, ben seni maça götürürüm. Bizim marşımız var biliyor musun?
Yalvarırım.
Asmak, kesmek, kelle uçurmak, market soymak, Feriköylüler, <laughs> Feriköylüler.
Aynen.
Suç dosyası gibi marş lan. <laughs> Oh. Muhallelim çıktı ya kız. Vay anasını ya.
Aynen ya, şaka gibi. Gerçekten.
Herkes minik yazıyor. Bunu hatırla bugüne Feriköy'de buluşacağız. Bu, bu lekeyi alacaksın üzerimden. Tamam mı?
Tamam, anlaştık. Dikkat et kendine.
Hadi öpüyorum seni.
Hoşça kal. Bye.
Hadi görüşürüz. Hadi bay bay. Ha. Arkadaşlar minik yazmayın. Lütfen. Tamam, İlahiciye gireceğim şimdi.
Ne yapıyorsun minik Ali?
Abim selamünaleyküm.
Minik Ali. Minik Ali ne yapıyorsun minik?
Minik Ali. İyiyim abim, sen nasılsın?
Bundan sonra senin lakabın minik.
Selamun aleyküm.
Evet, çok güzel. Çok harika. Mükemmel. Çok güzel minik Ali. Çok güzel minik Ali. Çok güzel. Aferin, harika söyledin. Ali. Az önce bir kız girdi yayınıma.
Efendim abi.
Hilal diye.
Bana gönder abim kızları. Bana gönder.
Tamam bir dakika dur, lafın bitsin lan azgın. Kuduruk. Bekle lafın bitsin. Çalıcı. Çalıya götüren adam.
Dinliyorum abim.
Çalıya götüren adam.
Ben çalıya götürmedim abimiş.
Sapık. Elinde domateslerle çıplak kapı açan adam. Bir dur.
Abim beni sana benzetiyorlar biliyor musun? Bana küçük sermik diyor herkes.
Allah korusun. Allah korusun. Beni dinle.
Vallahi bak öyle diyor herkes. Efendim abi.
Kim diyorsa ona Allah onu kahretsin. Onu diyeni de.
Abi niye öyle diyorsun?
Diyorsa Allah onu kahretsin. İnşallah erkekliği bitsin onu diyenin.
Abi ayıp ediyorsun. Kalbim kırılıyor.
Erkekliği bitsin. Üremesi bitsin inşallah onu diyenin. Evet.
Allah korusun abi.
Ali.
Erkekliği biterse yaşayamaz.
Ali. Niye lan tövbe estağfurullah.
Efendim?
Nasıl konuşuyorsun lan sen?
Yapamaz.
Nasıl konuşuyorsun?
Erkeklik biterse ne olur? Allah korusun. Çok kötü bir şey.
Ne alakası var? Sen, ne, sen nasıl yaşıyorsun bu kadar zamandır?
O zaman
Açılışın bile yok.
abi evet yok abi maalesef.
Açılışın yok, yaşıyorsun.
Abi yok işte, sen abilik yapacaksın inşallah. Sen
Arkadaşlar iki katı.
yap.
Burada. O sapığı burada istiyorum lan. Benim koğuşuma gelecek. Anlaşıldı mı? Ne istedin lan o çocuktan? He? Ne istedin? Şerefsiz. Al.
Arkadaşlar iki katı, tövbe. Ali iki katı lan, bekle, iki katını açıp geliyorum.
Bir kuş konmuştur. Onur abi.
Ali.
Onur abi. Bana aslan atsınlar ya. Söyle de.
Tamam şimdi onu konuşacağım, bekle.
Keş.
Abi iki katı, iki katı e, hakkını verebilir miyiz sizden rica etsem? İki katı görüyorsunuz, iki katı. Balıklarımızı salalım iki katında. Balıklarımızı salalım. Ondan sonra Ali ile çok önemli bir şey konuşacağım. Ali ile bir sırrımı paylaşacağım. Çok önemli bir sırrımı. Hiç kimseye anlatmadığım bir şeyi Ali'ye anlatacağım sadece ve e, Ali ile yeni bir sayfa açacağım inşallah. İki katı. Hazırsanız başlıyor arkadaşlar. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Buyurun.
Ne yapacağız abi Cerrahpaşa'da? Çay içeceğiz.
Alacağım, Mefi de alacağım bulursam. Dur.
Polat Alemdar lan bu.
İki katı neden başlamıyor hala? Ali niye başlamıyor?
Yardımsever abi burada mısın?
Ha, şimdi başladı.
Mübarek adam.
Bak Allah lütfen başlasın. Abi buyurun.
Ne yapacağız abi Cerrahpaşa'da? Çay içeceğiz. Polat Alemdar lan bu.
Abi iki katı.
İki çay verir misin?
Burada sana çay yok. Burası Cerrahpaşa.
İstediğim yerde çay içerim. İki tane. Demli.
Arif abi sağ olasın.
Polat Alemdar sen bize piyangodan mı çıktın?
Peki piyangodan çıktım Tolga.
İki katı açıldı mı açılmadı mı belli değil. Allah kahretsin.
Açılmadı abi ya.
Uğursuz.
Ne açılacak?
Uğursuz Ali. Uğursuz Ali.
Açılmadı ya. Abi ne uğursuz ya.
Uğursuz Ali. Köpek sevsen köpek vefat eder lan.
Abi.
Uğursuz Ali. Maşallah dedin yaşamaz lan. İki katının haline bak.
Abi. Abi bir şey söyleyeceğim. Bana niye uğursuz diyorsun? Bak bana bak. Ben bir tane alamadım. Sen on sekiz on sekiz K almışsın.
Ali. Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Allah Allah.
Mef var ya, Mef'in konuştuğum Mef.
Abi senin yüzünden bak bana herkes kız Ali yazıyor bak. Çok sinirlerim bozuk.
Bir dakika dinler misin beni?
Efendim abi.
Akşam beni aradı. Sana ne hakaret etmişti sana Mef?
Erkek salçası dedi bana. Benim çok sinirim bozuldu.
Tamam. Bir dakika şimdi bunlar Orhan Sarı, Mef, Alp Ayaloğlu'ydu değil mi?
Bana erkek salçası dedi.
Batuhan hep beraber beş erkek geziyorlar. Neden sorguladın mı hiç? Sorgulamadın. Boş ver, beynini yakma, dur.
Çünkü
Sakin ol. Mef var ya Mef. Dün bana telefon açtı gece iki buçukta.
evet.
Ben dedi Ali ile dedi kavga etmemin sebebi dedi. Çok kedi aşkına çok teşekkür ederim. Ali ile dedi kavga etmemin sebebi dedi. Ali'den dedi hoşlanmam dedi.
Benden mi hoşlanıyormuş?
Evet, Mef senden hoşlanıyor.
Kay mıymış?
Onu bilmiyorum.
Abi o zaman erkekçi o. Ben erkekçi değilim ama ben...
Ya düzgün konuş, terbiyesizlik yapma. Ama senden hoşlandığını söyledi bana. Kedi aşkına teşekkür ederim.
Abim Allah korusun. Keser atarım Onur abi. Keser atarım.
Düzgün konuş, düzgün konuş.
Öyle bir şey olursa.
Niye kesip attın mı daha önce evine gelen giren çıkan belli ortalarda.
Hayır.
Kesip attın mı?
Onda, ben tuzağa düştüm onda. Ben de Velizar
Tuzağa düştün ha, sonra devam ettin ama. Niye evi terk ettin?
bana tecavüz etmeye çalıştı. Tecavüz etmeye çalıştı o gay bana abi.
Tamam, Mef de bana telefon açtı. İstiyorsan arayayım Mef'i.
Ne? Ara abi.
Mef'i arayayım istersen duy kulağına.
Arasana. Mafi arasana Mafi.
Tamam, Maf'ı arıyorum bekle. Ulan Mef dememe rağmen Maf diyorsun bir saniye sonra. Gerçekten senin... Ya okul okudun mu sen Ali?
Ara abim Mafi şeyini.
Okudun mu okul?
Şey.
Okul okudun mu?
Abim ben lise lise mezunuyum.
Lise mezunu musun? Sana edebiyat dersine giren öğretmeninin ben var ya, gerçekten ellerinden öpüyorum.
Evet. Hayır. Bizim...
Helal olsun ona.
Abi edebiyat dersime giren öğretmenim çok mübarek bir adamdı.
Tamam, onun ellerinden öpüyorum diyorum sana. O kimse.
Tamam abi ben de senin ellerinden öpüyorum.
Bekle şu P K'yı kabul edeyim bak, ama ben telefonla konuşurken Mef'le ağzından kelime çıkartma ne olursun.
Tamam sustum. Tamam sustum. Tamam sustum ben abi. Ben sana odaklandım.
Tamam, hiç konuşma.
Kendimi sana verdim.
Ben ben bunu kandırmak için konuşuyorum.
Ne diye?
Tamam mı?
Benden hoşlanmasın abi ama.
Kandırıyorum bacım bacım diye. Lütfen konuşma. Açarsa konuşacağım.
Bacım mı?
Alo.
Mef merhabalar.
Merhabalar.
İlahici Ali ile yayındayım da yine.
Kimler?
İlahici Ali, İlahici.
Ya o çocuğu döveceğim şimdi ya.
Niye, ne oldu?
Ne yayında boş boş konuşmuş. Adana'daki abilerim beni arıyor.
Tamam.
İlahici Ali'yi indirelim falan dedim abi. Çol çocukla uğraşmayalım boş ver.
Yapma ne olursun. Bacım bak dedim sana yapma. Alem dediğin kahve olmuş.
Ne bacım abim?
Diyor ki.
Zaten abilerim
Bacım diyor ya.
Evet az önce de diyor ki Mef benden hoşlanıyor diyor.
O kim?
Vallahi çıkarırım atarım ha.
Bak gördün mü? O dedi az önce.
Bacım deme bana, bacım deme.
Mef'ten hoşlanıyor diyor. Ben senin Adana'daki abilerine selam olsun.
Bacım deme bana, bacım deme. Vallahi çıldıracağım ya.
Mef e, benim diyor burada diyor ki e, benden hoşlanıyor diyor Mef diyor.
Kameraya kafa atacağım şimdi. Sinirim bozuldu ya.
Mef diyor kaymay diyor. Abuk subuk konuştu hakkında zor susturdum ha.
Sen dedin sen. Ben demedim.
Abi canım.
Sen.
E tamam ben bir abilerim arayayım o zaman onu bir geri çevir.
Evet ya vallahi yayını izlemesinler ama şey benim lafıma zaten idrak edersin sen.
Onun bir önündekini alıp ağzına verecek.
Tamam. Benim dediğim gibi ya bak İlacı Ali Konya'da oturuyor o dedi. Tamam mı?
Konya'da oturuyor değil mi?
Konya'da oturuyor. Konya'da İlacı Ali.
Ben onu nasıl indiriyorum?
Ben sana numarasını, T C kimliğini her şeyini atarım. Konumunu da atarım.
Yok ben bulurum zaten.
Yok lan uğraşma sen bulursun da ben atarım zaten her şeyi. Gönderirim her şeyi gönderirim.
O kadar ciddiye almadım ben. Ciddiye almadım ben.
Yok ciddi al artık ya tamam ama yakmayın tamam mı sakın Mef. Çöp kutusuna falan atın.
Tamam.
Tamam kardeşim hadi öpüyorum çok. Hadi Allah'a emanet. Hadi bay bay. Ne yapayım Ali?
Abi ne diyor bu?
Bak ben seni savundum.
Önümdekini alırım ağzına veririm ne demek?
Oğlum ben seni savundum görmedin mi?
Çöpsüzüm abi. Abi sinirlerim bozuluyor ya.
Oğlum ben seni savundum. Ne kadar iyi konuştum bak.
Ama hani hoşlanıyordu benden?
Ne, ne, ne bileyim konuşurum. <laughs> Moralim mi bozuldu lan?
Yok abim ben erkekçi değilim. Ben kadıncıyım. Sen biliyorsun benim şeyimi.
Hoşlanmıyor diye morali bozuldu ya.
Ka- daha yeni bir daha yeni bir daha yeni bir kızla
Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar iki katı. Abi bu sefer şu sıralamaya girelim ya. Balıkları salın. Arif Bey aslan dayım. Dilek Hanım. Kedi aşkına. Gökhan abi teşekkür ederim. Abi şu balıkları salın. Üçten düşmeyelim ya lütfen. Dörtteyim hala.
abi.
Efendim canım.
Bak benim şimdi bu hesap ölü gibi. Ölü olmuş.
Evet.
Tamam mı? Bana buraya bir tane aslan attır sıralamaya gireyim ben de.
Tamam ben şimdi onun için uğraşıyorum bir saattir zaten.
Destek ol biraz bana ya. Hep kendine alıyorsun. Ne desteği?
Oğlum bir saattir onun için uğraşıyorum.
Hani nerede? Bana gelmedik.
Bilmiyorum ki. Oğlum ben kendi kendime bu noktaya geldim.
Bana girsinler biraz daha abi.
Diğerleri de kendi kendine bu noktaya gelebilir.
Beni niye sokmuyor kimse sıralamaya?
Bilmiyorum. Yap, yani kendi kendine bunu yapman lazım. Ben nasıl yapayım?
Sen diyeceksin Ali'yi sıra, Ali'yi sokun seni.
E diyorum ama beni seviyorlar.
Ali'yi sokun de.
Bana atmak istiyorlar. Bana atıyorlar hep. Hep bana atıyorlar. Beni seviyorlar. Ne yapayım?
Tamam biraz da bana atar mısınız canım abilerim? Sıralamaya girelim bak.
E, sevmiyorlar seni demek ki.
Bak bana hediye atana bak. Sırf beni bana hediye atıyor ya.
<laughs>
Ya Tövbe estağfurullah. Sinirleneceğim ya.
Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar lütfen bakın Ali Ali benim kardeşim sayılır.
Hediye atana bak ya.
Ali benim kardeşim sayılır. Gerçekten küçük kız kardeşimden farkı yok. Bacımdan farkı yok Ali'nin. Çok da iyi bir çocuk.
Kız kardeşim deme deme.
Öykü gibi bak öykü gibi öykü gibi tertemiz, el değmemiş, pırıl pırıl bir kıza aşık oldu.
Erkek kardeşim de.
Pırıl pırıl.
Saçlarımı yolacağım sinirden bak ya. Çıldırtma beni ya.
El değmemiş bir kız Öykü.
Kız kardeşim ne ya?
El değmemiş bir kız. Bir tane açık seçik videosu yok. Oğlum Öykü hakkında konuşuyorum. Tertemiz bir kız Öykü. Tertemiz.
Ben daha yeni senden önce ben daha yeni bir kızla facetime yaptım.
Kimle?
Bir tane bir kızla burada bana hediye atıyor hatta.
Kimle facetime yaptın?
Bir tane Yağmur diye bir kız.
Yemin et.
Vallahi.
Vay anasını ya. E ne, ne yaptı? Soyundu mu?
Yok abi ben öyle bir şey yaptığına izin verir miyim sence? Bir bak bakayım ben. Ben edepli ahlaklı bir insanım.
Verirsin.
Benim hiçbir benim hiçbir kız azdıramaz.
Sen mi? <laughs> Beni de.
Çünkü ben nefsi duygularıma nefsi duygularıma hakim olabilen bir insanım.
Bizi hiçbir kız azdıramaz.
Azdıramaz. Mini mini bir kuş doğmuştur.
Hiçbir kız bizi azdıramaz lan.
Aynen abi. Abi.
Ben kızları azdırırım Ali.
Abi sen zaten abi abi sana bir şey söyleyeceğim. Sana sana bakıp da azmayan kız yani hani kızlığından şüphe etsin.
Mef gelmiş Mef. Mef'i alayım ben bir konuşayım onunla.
Al bakayım Mefe abi. Al Mefe.
Bakayım Mef burada mı? Sakın kötü bir şey konuşmayın aranızda.
Grup yapacağız değil mi? Grup yapacağız değil mi?
E, grup grup.
Gelsin buraya Maf.
Dur bakayım. Maf nerede Maf?
Buraya gel. Benden mi hoşlandın sen demek? Kay.
Maf neredesin Maf?
O kayı al abi. O kayı al.
Dur bakayım bulamıyorum ki. Allah Allah. Maf. Maf burada mısın?
Gel buraya oğlum.
Yayında değil.
Gel buraya oğlum.
Yayında değil dur. Ben Maf'a bakayım geleyim bekle dur.
Oğlum.
Dur Maf'a bakacağım.
Bekliyorum bak. Beni de al onunla. Beni de al.
Tamam dur.